Aşağıda kenar uzunluklarından bazıları verilen üçgen, kare ve dikdörtgen şekilleri gösterilmiştir. Karenin çevresinin uzunluğu yüz yirmi sekiz çarpı on üzeri üç santimetredir. Üçgen ve dikdörtgen şekillerinin alanları eşittir. Buna göre dikdörtgenin kısa kenar uzunluğunun yüzde dördü kaç santimetredir? Karenin çevresinin uzunluğu bize verilmiş. Karenin çevresini dörde böldüğümüzde bir kenarın uzunluğunu buluruz. yüz yirmi sekiz ikinin yedinci kuvvetidir. dört ikinin ikinci kuvvetidir. Çarpı on üzeri üç böldüğümüzde iki üzeri beş çarpı on üzeri üç santimetre yapar. iki üzeri beş çarpı on üzeri üç santimetre. Burada da A aynı uzunluk olduğundan iki üzeri beş çarpı on üzeri üç üçgenin alanını bulabiliriz ve buradan dikdörtgen şeklinin alanına geçiş yaparız. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki idi. dört üzeri on, iki üzeri yirmi şeklinde yazılabilir. iki üzeri iki üzeri ondan. Alan bulurken taban e, yükseklik iki üzeri beş çarpı on üzeri üç, tabanımız iki üzeri yirmi, taban çarpı yükseklik bölü iki üzeri bir. Üstlerini topladığımızda iki üzeri yirmi beş, biri çıkardığımızda iki üzeri yirmi dört çarpı on üzeri üç. Üçgenin alanı, dikdörtgenin alanı da aynı şeye eşitmiş. on altı ikinin dördüncü kuvvetiydi. beşinci kuvvetini de aldığımızda ikinin yirminci kuvveti çarpı ona eşit olur. Kısa kenar uzunluğunu bilmiyoruz. K dediğimizde kısa kenar uzunluğu çarpı iki üzeri yirmi çarpı on eşittir. Üçgenin alanına, yani iki üzeri yirmi dört çarpı on üzeri üç. Buradan kısa kenar uzunluğu iki üzeri yirmi dört çarpı on üzeri üç bölü iki üzeri yirmi çarpı on eşitliğinden bölme işleminde tabanlar aynı olduğunda üssü çıkardığımızda iki üzeri dört çarpı aynı şekilde on üzeri ikiye eşittir. Kısa kenar uzunluğu iki üzeri dört çarpı on üzeri iki santimetre. Bu uzunluğun yüzde dördünü bulmamızı istemiş. yüzde dördü iki üzeri dört çarpı on üzeri iki çarpı dört bölü yüz. Onun karesi zaten yüz olduğunda sadeleştirebiliriz. dört ikinin ikinci kuvvetidir. Üstleri de topladığımızda iki üzeri altıya eşittir. Şıklarda göremiyoruz. Ama D şıkkını iki üzeri üç üzeri iki şeklinde yazdığımızda iki üzeri altıya eşit olur. Doğru cevap D şıkkıdır.